HGTV'nin kadının oğlanın gay olduğunu bilmediği program olan Çiftler Ev Arıyor programına geri dönüyoruz.
İyi okulları olan bir yer arıyorum. O da şehirde çalıştığından dolayı kendisi de ona göre bir yer bakıyor.
Evet, lisede öğretmen olarak çalışıyor ve ben de şehirde koreograf ve çiçekçi olarak çalışıyorum.
Ve muhtemelen bir kreşe ihtiyacımız olacak.
Tartışma mevzusu hala bu.
Ah merhaba Quagmire.
Hey Peter, sadece mızmızlık yapıp kendime acıyacağıma, hayata tutunmama yönelik beni kendime getirdiğin için teşekkür etmeye geldim.
Ben osurdum.
Sonuç olarak çocukken çok sevdiğim eski bir hobimi yeniden keşfettim. Vantrolog. Ve sizleri Quahog Playhouse'daki yeni şovumun açılışına davet etmek istedim.
Quagmire, katılmayı çok isteriz. Hayatta bunu kaçıramayız.
Eyvallah Peter, benim için bayağı önemli. Tamam, orada görüşürüz.
Lanet olsun. Neden şu kapıyı açtım ki acaba? Heyecanla bekliyorum. Şimdi buna gitmek zorundayım. Hadi ama. Şimdiden aklıma geldikçe gülüyorum. Bundan kurtulmanın tek bir yolu var.
Oo, Quagmire seni yeniden dışarıda görmek ne güzel.
Tanrım, bu bir işkence olmalı. Şeytanın bacağını kır.
Ha merhaba. Perdenin kalktığını fark etmemiştim. İnsanlar şimdi salak sanacak.
O kukla nasıl konuşuyor ki?
<laughs>
Ben Glenn ve bu da Edgar. Ne büyük kalabalık ha Edgar. Eğlenceli bir gece olacak. Buna eğlence mi diyorsun? Artık seks yapmadığın gerçeğini telafi etmek için tahta bir bebekle konuşuyorsun. Ah, hadi ama hadi Edgar, bu doğru değil. Ayrıca her şeye bir cevabın varsa ne yapmamı önerirsin? Sana bir öneri. Beynini bu insanların önünde uçur.
Ciddi mi bu ya?
Aa, hadi ama Edgar. Herkese göre yaşamak için çok sebebim var. Kendimi öldürmeyeceğim. O zaman belki ben yardımcı olabilirim.
Quagmire hayır.
Ha tanrım, Peter burada. Onunla konuşmak hiç istemiyorum. Hey dostum, görüşelim bir ara.
Edgar, bunun en iyisi olacağını düşünüyorsan evet, sefaletinden kurtulacaksın.
Bence konuşan adam.
Quagmire, aklını mı kaçırdın?
Düzgün düşünmeye başlayana kadar bu silaha el koyuyorum.
Kendi üzerinde kullan Joe. Burada birden fazla mermi var.
Evet, düşündüm de belki de sen tutmalısın Cleveland.
Bütün hayatın boyunca beyazların sana yaşattığı onca şeyden sonra öylece oturacak mısın cidden?
Belki de sen tutmalısın Peter.
Peter, sayemde ücretsiz taco alabilirsin.
İşe yaradı.
Quagmire, neden kendini öldürmeye çalıştın?
Evet, kim depresif bir vantrolog duymuştur ki zaten.
Nedenini mi öğrenmek istiyorsunuz? Artık bunu yapamıyorum. Hayatım bitti. Uyum sağlamaya çalıştım ama imkansız.
Hadi ama Quagmire, imkansız değil bir kere. Ne imkansız biliyor musun? New Yorklu biriyle yerel pizza yemek.
Buna pizza mı diyorsunuz?
Burada öyle diyoruz, evet.